Nisan, bu odandaki ne böyle?
La la la.
Oo, Niloya uçan balon gelmiş bizim evimize. Kim aldı bunu sana? Annem almış. Oo, ne kadar güzelmiş bu ya.
Ayakları var bak.
<laughs> Ayakları da mı var?
Eşleri var.
Elbisesi var. Bakalım uçuyor mu? Bırak bakalım. Hadi bırak. Tavana değecek mi? Aa, Nisan tavana değdi Niloya. Ağırlığı bırakınca o yere düşüyor. Niloya kaydıraktan kaysın mı? Hadi beraber kayın. Kucağına al Nilo'yu.
Ben
Tamam. Önce kucağına al. Hadi. Kaydıraktan kayın bakalım. Hayır, önce kucağına alacağım. Beraber kayacaksınız. Kaçırma Nilo'yu. Hadi. Tamam, sen çık, ben seni kucağına vereceğim. Otur oraya. Tamam. Kucağına da al bunu. Hadi kayın bakalım. Oley! <laughs> Nisan kayamıyorsun. Ayaklarında çorap yok ya. Asılı kaldın öyle kaydıraktan. <laughs> Çok komik oldu değil mi? Şimdi sıra Lala'da. Lala kaysın. Aa, Lala'nın saçı takılıyor buraya. Nisan kayamıyor. Piu! İşte kaydı ve uçuyor. <laughs> Çok mu sevdin sen Lala'yı? La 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 la. Niloya, Niloya, Niloya derler adıma. O zaman görüşürüz.
Bir tane daha.
Ah, bir tane daha Niloya çıktı buradan. Evet, iki kardeş Niloya yan yana olsunlar bakalım.
Aa, bebe.
Bay bay.
Bebe.